Yok ya, bir şey yok. Yok ya.
Ne haber koçum? Tatlı koç. Ne haber? He? Milleti bekliyor musun sen böyle, kendini sevdiriyor musun? Tatlı koçum benim. Aslanım benim. Sen her güzel olmuşsun ya böyle.
Ha, çok yakışıklı ya.
Ha, korkuyordu bu, bu herkesten kaçıyordu.
Ha, şimdi herkes ondan korkuyor.
He. Şimdi
Sen bir dene bakayım amcaoğlu şeyi.
şimdi kendini sevdiriyor. Koçuyor, kaçıyordu. Geçen aylarda kaçıyordu hep. Aslanım benim, tatlı koçum benim. Senin adın ne bari? Ah güzelim benim. Fıstıkım benim, tatlı koçum benim. Oo. İstanbul'da melken tutmuşsun kay Kaynarca'yı sen. Oo, güzel koçum, gel bakayım, bak bakalım. Bir. Gel. Gel, korkma. Yine de korkuyor bak, arabalar ezmiş bunu. Korkma.